Bilimin dehlizlerinde gezerken kendimizi dünyada oldukça popüler bir konu olan bir araştırmada bulduk. Bulduğumuz veriler korkunç. İnsanı da bir hayvan olarak ele aldığımız bu listede oldukça ilginç katiller var. Katil derken bu canlıların arasında sadece insanın isteyerek ve bilerek yapması dışında diğer tüm canlıların çeşitli nedenlerle diğer canlıları öldürmesi olarak görmemiz gerekir. Gelelim listemize. Dünyanın en ölümcül hayvanları mini belgeseli başlıyor. Listenin 15. sırasında köpek balığı var. Aslında çoğu insan için bir korku ve vahşet simgesi olan köpek balıkları sanıldığının aksine çok da insanlara musallat olan bir hayvan değil. Köpek balığı saldırıları oldukça nadirdir. 2014 yılında köpek balığı saldırısıyla ilgili olarak dünya çapında sadece 3 ölüm kaydedilmiştir. 2015 yılında ise bu sayı 6 olup ortalamasını tutturmuştur. Köpek balıkları yılda ortalama 6 insanın hayatına mal olmuştur. Listenin diğer canlılarını görünce köpek balığı çok masum kalacak. Listenin 14. sırasında Türkiye'de oldukça popüler olan ve simge sayılabilecek bir hayvan dostumuz var. Kurtlar. Kurt saldırıları kurtların yaşadıkları yerlerde yaygın görülmüyor. Avrupa ve Kuzey Amerika'da 2002 yılına kadarki 50 yıllık süreçte çok az saldırının gerçekleştiği görülüyor. Ancak Hindistan'ın bazı bölgelerinde 20 yıllık süreçte birkaç yüz saldırı kayıt edilmiş. Böylece yılda 10'a yakın bir ortalama elde ediliyor. Yılda kayıtlı 10 ölümle kurtlar da korkulanın aksine insanlarla gücünün gerektirdiği şekilde pek de mücadele etmeyi sevmiyor gibi. Listede yine Galatasaraylı taraftarların sevdiği Ormanlar Kralı aslanlar var. Yahu bilim, aslan nerede yaşıyor ki insan görsün de saldırsın öldürsün diyenler için Afrika kıtasını incelemelerini öneriyoruz. Aslan kökenli saldırılardan ölümler yıldan yıla değişiyor. 2005 yılında yapılan bir çalışma 1990 yılından beri aslanların yalnızca Tanzanya'da 563 kişiyi öldürdüğünü ve yıllık ortalamanın 22 civarı olduğunu kayıtlara geçmiş. Safari'ye gitmek isteyenler için dikkatli olmalarını tavsiye edip sıradaki canlıya geçiyoruz. Listenin 12. sırasında sadece dişleri için öldürülen dünyanın en büyük kara canlılarından birisi olmasının yanında sevimli olmalarıyla oldukça sevilen filler var. Fakat sırf bu sebepten bile en ölümcül hayvanlar listesine girebilir. Aslında bu uğurda yaşanan ölümleri kötü olarak adlandırmıyor, hatta fillerin yanında olduğumuzu belirtiyoruz. 2015 yılında yayınlanan bir National Geographic makalesinde fil saldırıları sonucunda bir yılda 500 ölüm gerçekleştiği belirtiliyor. Ancak insanlar tarafından çok daha fazla filin öldürüldüğü de bir gerçek. Fillerin kuzeni olarak sayılabilecek ve dinozor ırklarıyla olan akrabalığı sebebiyle listenin 11. sırasında hippolar yani hipopotamlar var. Hippolar kendi iç işlerinde de dış ilişkilerinde de oldukça saldırgan ve agresif olarak bilinen canlılardır. Yine Afrika kıtasını kendilerine en çok vatan edinen bu dostlar ölümcül hayvanlar listesine girmeyi sırf bu sebepten ötürü başarıyor. Yaklaşık 500-600 arası ölümlü vaka sonucunda kendileri listemizdeler.
Listenin ilginç hayvanlarından biriyle devam edelim. Tenya, sığır etinden bulaşan ve Türkiye'de en yaygın olan türü Taeniata saginata olarak da bilinen ince bağırsakta yaşayan yassı solucanlar takımının Sestod familyasına ait omurgasızlar şubesinden bir hayvan cinsi. Vücudu baş, boyun ve segmentlere bölünmüş gövdeden meydana gelir. Siz yine de bu parazite bakıp fazla aldanmayın. Tenyalar kistiserosis isimli bir enfeksiyona yol açıyor ve yılda yaklaşık 700 civarı insanın ölümüne sebep oluyor. Tenya genellikle insan bağırsağına yerleşen parazitik bir kurtçuktur. En iyi bilinenleri çiğ veya az pişmiş et yemekle bulaşır. Tenya ince bağırsağa yerleştikten sonra orada yıllarca yaşayabilir ve çeşitli mide rahatsızlıklarının sebebi olabilir. Bununla birlikte bazı durumlarda enfekte olan kişi fark etmeden vücutta on yıllarca kalabilir. Eski çağlardan beri dünyamızda aynı oksijeni tükettiğimiz timsahlar en tehlikeli canlılar arasında yer alır. Timsahlar sıcak bölgelerde, bataklıklar ve su kenarlarında yaşayan, vücudu kemiksi pullarla örtülü, sürüngenleri içeren bir grup hayvan olarak biliniyor. Fakat sadece Kuzey Amerika kıtasında yaşanan olaylar bile onların ne kadar tehlikeli canlılar olduğunu bilmemize sebep oluyor. Çene ve diş yapılarının oldukça güçlü olması, derisinin pullarının kalın ve sağlam olması sebebiyle hem dış tehlikelere karşı güçlü hem de atak olan bu dostumuz yılda yaklaşık 1000-1300 ölümlü olaya karışıp insan öldüren bir hayvan olarak listemizde. Listenin bir diğer ilginç canlılarından biri olan yuvarlak solucanlar, dünya üzerinde en fazla bulunan omurgasız hayvan şubesidir. Hayvan ve bitkilerde önemli zararlara sebep olan birçok türü vardır. Vücutları uzamış, silindirik ve simetriktir. Dünya üzerinde çok değişik yaşam yerlerine uyum sağlamışlardır. Bazıları serbest, bazıları parazitik yaşar. Marin nematotları, hayvan parazitleri, insan parazitleri, karasal nematotlar olarak gruplandırılırlar. Ascaris yuvarlak solucanları Ascariyazis isimli bir enfeksiyona yol açar ve 2013 yılında yapılan bir yayına göre 4500 kişinin ölümüne neden olmuşlardır. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre enfeksiyon insanların ince bağırsağında oluşuyor ve yetişkinlere göre çocuklarda daha sık görülüyor. Listede yukarı doğru çıktıkça ölüm sayılarının arttığını görüp korkmayın. Daha en ölümcüllerini görmediniz. Sıradaki dostumuz Tsetse sineği. Uyku hastalığı denen bir hastalığı bulaştırıyor. Bu hastalık bir parazit enfeksiyonu olup öncelerde baş ağrıları, ateş, mafsallarda ağrı ve kaşıntı yapıyor. Daha sonra bazı ciddi nörolojik sorunlara yol açıyor. Ölüm sayısı giderek azalmış durumda. Her yıl bildirilen yaklaşık 10.000 yeni vaka ile yıllık ölümlerin tahmin edilen sayısı da düşmekte. Gelelim dünyanın en çok sevilmeyen canlıları olarak liste yapsak o listeye ilk 5'ten girebilecek böcek dostlarımıza. Yararları zararları tartışılmasıyla birlikte bildiğimiz rakamlarla en ölümcül canlılar arasında 6. sırada yer almaktalar. Öpücük böceği olarak adlandırılan cinsi Chagas hastalığını taşımakla meşhur ve ortalama yılda yaklaşık 12.000 kişiyi öldürüyorlar. Chagas hastalığı parazit enfeksiyonu olup böcek tarafından bulaştırılıyor. Böcekler insanları yüzlerinden ısırarak enfeksiyonu bulaştırıyor.
Gelelim listenin 5. sırasına. Sırada temiz su salyangozu var. Hiç beklenmeyen bir canlı olarak listeye giren dostumuz hem akvaryumlarda hem de dış dünyada yaşamasının yanı sıra Asya mutfağında kullanılması ile de kullanım alanı oldukça geniş. Bu tür parazit kurtlar taşıyor ve skistozomiasis isimli bir hastalığı bulaştırıyor. Bu hastalık şiddetli karın ağrısı, dışkıda ve idrarda kan bulunmasıyla karakterize. Milyonlarca insan enfeksiyonu bulaştırıyor ve Dünya Sağlık Örgütü tahminlerine göre bu hastalık kaynaklı 20 bin ile 200 bin arası ölüm gerçekleşiyor. Eskiden ülkemizde de çok yaygın olan, daha sonra ıslah çalışmalarıyla vaka sayımızı düşürdüğümüz kuduz vakalarının ana kaynağı olan köpekler listenin 4. sırasında. Her ne kadar ülkemizde artık çok yaygın olarak görmesek de dünyadaki bazı çevreler hala bu hastalıktan muzdarip. Köpekler ve bilhassa kuduz virüsü taşıyan köpekler mevcut en ölümcül hayvanlardan biri. Ancak virüsün aşı ile önlenmesi mümkün. Kuduzla yaklaşık 35 bin ölüm gerçekleşiyor. Listenin 3. sırasında kimisine göre kötülüğün, kimisine göre ise asaletin simgesi bir canlı olan yılan var. Yılanların zehirli ve zehirsiz olmasına göre ölümcül olmaları paraleldir. Bir yılan ısırığı sizi öldürmez. Fakat zehirli olanı canınızı son defa yakabilir. Boğarak öldüren yılan türleri var olsa da zehirli yılanların becerilerine sahip değildirler. Yılan ısırmaları 2015 yılından itibaren 100 binden fazla insanın ölümüne sebep olmuştur. Bunun yanı sıra tüm bu zehirlerin panzehirini üretme konusunda ise oldukça çaresiz bir durumdayız. Saatler ve dakikaların öneminin oldukça yüksek olduğu yılan ısırıkları hala büyük problem. Bu listede ilginç bir durum göreceksiniz. Listenin önce bir numarasını verip 2 numarayı sona bırakacağız. Listenin zirvesinde sivrisinekler var. Evet, çoğu kişinin gazete kağıdı veya spreyle öldürmeye çalıştığı bu canlılar dünyanın en ölümcül hayvanları. Sivrisinekler kanımızı emerler ve insandan insana virüs bulaştırırlar. Hayvan kaynaklı ölümlerde ilk sırayı alırlar. Sadece sıtma hastalığı kendi başına sivrisinek kaynaklı ölümlerin yarısından fazlasından sorumludur. Büyük kısmı Sahra altı Afrika bölgesinde görülür. Ancak sayının azaldığına yönelik raporlar var. 2000-2015 yılları arasında DSÖ tespitlerine göre sıtma sayısı %37 düşmüş. Denk humması da sivrisinekler tarafından bulaştırılan bir hastalıktır. Bazı Asya ve Latin Amerika ülkelerinde yaşayan çocuklar arasında önde gelen hastaneye yatma ve ölüm sebebi olmuştur. Dünya genelinde 750 bin ölüme sebep oluyorlar. Gelelim listenin 2 numarasına. Anlattığımız zaman neden kendimizi sona bıraktığımızı daha iyi anlayacaksınız. Dünyanın en tehlikeli hayvanları arasında insan ikinci sırada. En fazla insan ölümüne sebep olan insan, bunu yaparken de hayvanlar arasında en zeki tür olmasıyla oldukça hayret verici. İnsan, memeli hayvanlar sınıfına üye olması sebebiyle ve toplam 437 bin insanı öldürmesi nedeniyle dünyada en çok insan öldüren canlı türüdür. Sinek gibi bilinçsiz canlılarla yarışımızda şimdilik arkasında olsak da kendimize çeki düzen vermezsek, çocuklarımızı daha iyi eğitmezsek bu rakam ilerleyen yıllarda daha da fazla artacaktır.
Kendimizin en kötü düşmanı henüz değiliz ama çok yakınız. Sağduyuyla ve bilimle kalın.